Merhaba, bugün oldukça pratik, on dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz harika bir çorba tarifi hazırlıyoruz. Burada yarım çay bardağı kadar tel şehriye var. Tenceremi ocağa aldım ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Üzerine tel şehriye ilave ederek rengi değişene kadar devamlı kavuruyoruz. Kararmasın arkadaşlar, hafif rengi pembeye dönsün. Daha sonra üzerine altı su bardağı kadar sıcak su ilave ederek kaynamaya bırakıyoruz. Şehriyeler biraz yumuşasın. Tel şehriye yerine isterseniz arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Şehriyeler pişerken biz de terbiyesini hazırlayalım. bir buçuk su bardağı yoğurt, bir tane yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı dolusu unu bir kabın içerisine iyi bir şekilde karıştırıyorum. İyi bir şekilde karışsın, un tortusu kalmasın. Daha sonra çorbanın suyundan iki üç kepçe yoğurtlu karışım içerisine alarak yoğurdun kesilmemesini sağlıyoruz. Bu işlem çok önemli arkadaşlar. İyi bir şekilde karıştıralım ve kaynayan çorbanın üzerine bu karışımı dökelim. Yoğurtlu karışımı dökerken mutlaka çorbanızı karıştırın arkadaşlar. Yoksa çorbanız kesik kesik olur. Bu çorbanın en önemli püf noktası budur. Orta ateşte kaynayana kadar devamlı karıştırıyoruz arkadaşlar. Kıvamı zaten hemen geliyor ve kaynamaya da başlıyor. Bu tarifle beni ilk defa izliyorsanız henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çorbam kaynamaya başladı. Küçük bir tavanın içerisine birer tatlı kaşığı tereyağı, sıvı yağ ve naneyi aldım ve bu şekilde yaktım arkadaşlar. Bunu çorbanın üzerine ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra karıştırıyorum ve hazırlamış olduğumuz yağlı karışımı çorbanın üzerine gezdiriyoruz ve karıştırıyoruz. Bir taşım da bu şekilde kaynayacak. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar, oldukça lezzetli oluyor. Tavadaki nanenin de ziyan olmaması için de bu işlemi yapıyoruz. Bu şekilde karıştıralım ve artık servis tabağı içerisine çorbamızı alabiliriz. on dakika içerisinde hazırlanan efsane lezzetli harika bir çorba. Sizlere de mutlaka bu çorbayı akşam yemeklerinizde, iftarlarınızda denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Artık servis tabağı içerisine çorbamızı alabiliriz. Buraya kadar izlediysen lütfen küçük bir emoji bırakmayı ve tarif hakkında yorumları belirtmeyi unutmayın. Ve beni hangi ülke ve şehirden izliyorsanız lütfen yorumlarda onu da yazın. Herkesin çok seveceği harika bir çorba tarifi oldu arkadaşlar. İftarda gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz ve nasıl tarifler istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çorbanın kıvamı da bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.